İddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler, hepinize mutlu pazarlar diliyorum. 12 Temmuz pazar gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Cumartesi videomuzu izleyenler bilirler, izlemeyenler ise gidip başını izleyebilirler. Orada anlattığım gibi pazar günü de ben aynı taktikle gidelim diye düşünüyorum. Yine sizler için 8 tane maç seçtim ve beni eskiden beri tanıyanlar bilirler ki bültende daha çok gollere gitmeyi ben öngörüyorum. Çünkü futbolda her türlü biliyorsunuz taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Ayrıca taraf seçtiğiniz zaman da biliyorsunuz 1-0-2 seçtiğiniz zaman %33 şansınız oluyor ama var veya yok ya da alt veya üst dediğiniz zaman %50 şansınız oluyor ve futbolun meyvesi de gol olduğu için genelde gollü maçları seçmeye çalışıyorum. Benden çok az duyarsınız 3.5 alt ya da 2.5 alt gibi golsüz bitecek maçları genelde sistemde kullanmaya çalışırım beraberlik ya da handikap 0 olarak. Cumartesi videomuzda sizlere sistem vermedim fakat pazar kuponun pazar gününden <clears throat> sistemde kullanılabilecek maçlarım var sizler için. Yine notunuzu alacaksınız. Sonlara doğru videonun aralarında hem sizden like isteyeceğim hem de sistem kuponumu vereceğim ki 7 tane sizler için güzel maç çıkarmaya çalıştım pazar gününden. Ama önce ideallerimize gidelim. Dediğim gibi cumartesi de anlattığım gibi kupon tutturabilmek adına liglerin boyu kısaldı artık. Sayılı haftalar kaldı. O yüzden her tür sürpriz de çıkabilir. O yüzden kupon sayılarımızı, maç sayılarımızı azaltalım. Öğrenci kardeşlerimiz yine 3'e 4'e çıkabilirler belki en fazla ama ne kadar az maç koyarsanız risk o kadar azalıyor biliyorsunuz. O yüzden ikili yapalım, iki oran bulalım. En azından 40 liranız olduğunu düşün. 10-10-10 basarsınız. Bu 8 maçın 4'ü bile gelse, yarısı bile gelse, kuponlara da denk gelirse amorti edersiniz. O yüzden ikili ikili deneme yapın isterseniz ya da siz üçerli üçerli yine birleştirmelerinizi yaparsınız kafanıza yatan maçlardan. Siz de aynı fikirdeyseniz öyle deneyin bakın. İnşallah erken kırmızı kartlar çıkmaz, direklerden dönmez veya erken kırmızı kart çıkınca bütün olayın seyri değişiyor biliyorsunuz. Ya da çok goller kaçtığı zaman, ilk golün dakikası çok geç olduğu zaman goller gelmeyebiliyor. Neyse ben sizin için seçtiğim 8 tane maçı yine söyleyeyim. İlk maçımız Servette St. Gallen mücadelesi saat 17'de İsviçre Süper Ligi'nde oynanacak. Zaten zaman zaman değiniyoruz biliyorsunuz. Servette'in en son Luzern maçında gol de yememişti ama yine kırmızı kart burada biraz da buna sebep oldu. Çünkü ilk yarıda 2-0 öne geçti Servette ama daha sonra kırmızı kart gördükten sonra tabii biraz daha skoru koruma amaçlı sahasına yaslandığı için Luzern her ne kadar ataklarını sıklaştırsa da yoğunlaştırsa da 10 kişilik bir takıma karşı oynamak her zaman zordur. Luzern de kırmızı görse de mesela 10'a 10 olsa bu sefer Servette de biraz daha rahatlayacak. O yüzden gollerin gelmesi muhtemeldi ama her neyse Luzern atamamıştı. 2-0 üstünlüğüyle sonuçlanmıştı. Servette de sonuçta ilk 3 için hala şansı var kalan haftalarda. Basel'in de puan kaybetmesiyle birlikte 4. sırada yer alıyor. Rakibine baktığımız zaman St. Gallen'de şampiyonluk mücadelesi veriyor sonuçta ve onlar da en son Lugano ile gol düellosu şeklinde geçen mücadelede ki yine Lugano'nun da tehlikeli bir takım olduğunu, puan kaybettirebileceğini ve yine karşılıklı gol vara gitmiştik. Yine 1.40-1.45 gibi hem uygulamamızda da bundan bahsetmiştik. Uygulamamız demişken bilmeyenler için iddaabilir uygulamamız var. Kuponlarımızı tavsiye ettiğimiz şurada tanıtım videosunu mutlaka izleyin önce, ondan sonra Androidçiler telefonlarına indirsinler. iOS'çular, iPhone'cular da yine o videoyu izlediklerinde nereden görebileceklerini öğrenebilirler. O yüzden tanıtım videomuzu önce izleyin. Ondan sonra kupon değerlendirmelerimizi hem nasıl olduğunu bütün ayrıntılar orada var yani. O yüzden iddaabilir uygulamamızı da indirebilirsiniz. Kupon tavsiyelerimizin olduğu bir cebinize indirebileceğiniz uygulamamızdır. Demişken evet, St. Gallen Lugano maçını hatta yanlış hatırlamıyorsam ben uygulamamızda kale maçımda ya da katlama kuponumda kullanmıştım. Gayet güzel bir şekilde 3-3 berabere bitmişti. Yine puan kaybından dolayı Young Boys'a kaptırdı liderliği ve mutlaka kazanması gereken bir mücadele ve Servette de onlara zorluk çıkaracaktır kendi sahasında diye düşünüyorum ben. Baktığımız zaman çok önemli bir eksik sakatlık. Babıç'ın sakatlığı devam ediyor zaten St. Gallen'de. Servet'te de çok önemli bir şey olmadığını söyleyebiliriz. Kırmızı kart gören cezalı ileri uç oyuncusu dışında. Burada yine St. Gallen ne kadar hücum oynasa da defansında verdiği açıkları Servette kalitesindeki bir takımın değerlendirebileceğini düşündüğüm için ben karşılıklı gol var ideal olacaktır bana göre. Yine aynı ligden ikinci maçımız Thun Neuchâtel Xamax mücadelesi. Bu da alt sıraları ilgilendiren, nasıl ki geçen gün bizde oynanan bir Rize Kayseri mücadelesi gibi çok önemli bir mücadele. İkisi de 9 ve 10. sıraları paylaşıyorlar. Birbirlerine denk takımlar diyebiliriz ve özellikle kendi evlerinde daha çok puan alabiliyorlar. Mesela Thun takımı bu anlamda daha şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi çoğu maçlarını kendi sahasında daha çok puan alıyor. Young Boys'u bile kendi evinde yenmiş bir takım. Lugano gibi zorlu bir takımı yenmiş bir takım. Xamax da yine elinden geleni içeride dışarıda yapıyor. Biraz da denge olduğunu düşündüğüm ve ev sahibi Thun'da önemli orta sahada sakatlıklar var mesela, iki tane yine forvetlerinden birinin şüpheli olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden Xamax da burada. Xamax'ın da defansında bir sakatlık var. Yine alt sıraları yakından ilgilendiren bu mücadelede her iki takımdan da goller beklemek mantıklı olacaktır bana göre. O yüzden 1.40 orandan bunu da karşılıklı gol var olarak alabiliriz. Bu ikisini birleştirip bir kupon yaptığınızda ise 1.90 gibi bir oran elde ediyorsunuz. Dediğim gibi ikili ikili önererek devam edeceğim. Her verdiğim ikili maçı bir kupon halinde değerlendirebilirsiniz. İsteyenler kafasına yatanlardan bir tane daha koyup üçlü yaratabilirsiniz. Yine hem cumartesi hem pazar hem pazartesi 8'de 7, 8'de 6 şeklinde gidersek yine 2-3 kupon gelir diye düşünüyorum. Şansımız da yanımızda olursa diyelim. Üçüncü maçımız Ankaragücü Galatasaray mücadelesi. Burada da yine çok bahsetmeye gerek yok. Çünkü her maçı izliyoruz artık, özetlerini izliyoruz. Galatasaray'ın hali ortada. Alanya maçında gitti gitti atamadı, Alanya geldi attı. Gitti gitti atamadı, Alanya geldi attı. İlginç bir mücadele oldu. 4-1 yenildi artık takım. Konsantrasyonu da gitti. Artık ilk 4 için mücadele edecek. Onun için de Beşiktaş'la kapışıyor.
Ankara Gücü'nün de tabii son sırada ama hala mücadelesini sürdürmeye devam ediyor. Onlar da Alanya farklı yenildikten sonra Göztepe ile 2-2 berabere kalmışlardı. Takımda sakat cezalı bulunmuyor. Yine tam kadro Galatasaray'a mutlaka zorluk çıkaracaktır. Hatta burada sürpriz bile aranabilir. O yüzden taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Feghouli'nin cezalı olduğunu biliyoruz. Muslera ve Falcao ve Lemina ve Andone gibi sakatlar olduğunu da biliyoruz. Burada Galatasaray'ın gol yiyeceğini, bir de Galatasaraylı da olarak ben Galatasaray'ın atacağı golden daha çok yiyeceğine güveniyorum. Öyle söyleyeyim yani. O yüzden Galatasaray'da herhalde ayıp olur yani bir gol atmazsa. O yüzden sanki günün güzel ve karşılıklı gol var olabilecek maçlarından biri gibi geliyor bana. 1.42'den bu değerlendirilebilir. Dördüncü maçımız Tottenham Arsenal'le de kombine edilebilir gibi çünkü. O yüzden bu ikisini birleştirebiliriz. Böylelikle dördüncü maçımıza da geçmiş olduk. Tottenham Arsenal'de 18.30'da aynı anda oynanacak mücadele. Yine Arsenal'ın son performansları oldukça iyi. Leicester'a da yenilmediler. Tottenham çok inişli çıkışlı performanslar sergiliyor. Zaman zaman çok kırılgan yapısı var ki Sheffield United karşısında gördük. Everton'a karşı sağlam durdular ama Bournemouth karşısında çok zor anlar yaşadılar. Yenilebilirlerdi bile yani. 0-0 berabere bitmesi bir mucize oldu o maçın. Arsenal'e baktığımızda dediğimiz gibi yine ileride baskı yaparak, toplar kaparak ve hızlı geçiş hücumunu iyi yaparak özellikle pandemiden sonra iyi bir durumda. Tottenham'a baktığımızda Dele Alli'nin sakat olduğunu görüyoruz. Orta sahada Eric Dier cezalı, bu maçta oynayamayacak. Onun dışında Arsenal'e baktığımızda Mesut Özil şüpheli görünüyor. Belki oynama ihtimali var. Biz bunları tabii size cuma akşamından çektiğimiz için yine o gün mutlaka kontrollerinizi yapın. Mesut Özil önemli bir isim çünkü Arsenal açısından. Kalecileri Leno sakat görünüyor. Chambers sakat görünüyor. Cezalı yine Nketiah genç oyuncu cezalı oynayamayacak. Martinelli'nin de sakatlığı var ama burada Tottenham'a karşı Arsenal bu oyun yapısıyla devam ederse formda ve gününde bir Arsenal'in gol bulacağını düşünüyorum ben. Tottenham'da keza burada güzel, tempolu, zevkli mücadele bekliyorum açıkçası. Daha da gollü olabilir belki hatta ama karşılıklı gol var sanki ideal gibi geliyor bana. O yüzden Ankaragücü Galatasaray'ın karşılıklı gol varıyla Tottenham Arsenal'in karşılıklı gol varını kombinlediğiniz zaman da 2.15 gibi güzel bir oran, en azından ideal bir oran. Dediğim gibi cumartesi videomuzun başında anlattığım gibi ikili denemeler yapabilecek arkadaşlarımız için uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bu ikili kombin 2.15 yapıyor. Beşinci maçımız Aalesund Bodo Glimt mücadelesi. Norveç Ligi'nden yine geçen hafta maçlarına değinmiştik. Brann karşısında 2.5 üstümüzü de getirdiler. Maç sonu birimizi de getirmişlerdi. Oldukça iyi başladı. Norveç Ligi'ne 6'da 6 yaparak hem de 24 gol atıp 6 gol yiyerek çok hücumda üretken ve kreatif oyunculara sahip Bodo Glimt burada da Aalesund karşısında. Aalesund da çok formsuz başladı ve ligin son sırasına yerleşmiş durumda ama tabii ne olacağı belli olmaz yani. Bodo Glimt bu kadar hücum oynarken tabii ki gol pozisyonları da veriyor rakibe. İki takımda da önemli sakat cezalı göremiyoruz. Yine klasik Bodo Glimt mücadelesi gibi bol tempolu ve bol pozisyonlu bir maç beklentim olduğu için 1.30'dan 2.5 üst sanki uygun gibi. Yine Bodo Glimt'in de galip geleceğini düşünüyorum bu arada. Hani 2-1 3-1 gibi belki galip gelebilir ama 2.5 üste gittim ben. 1.30 oranı var. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. 6. maçımızda da kombin edebilirsiniz. 6. maçımız Fenerbahçe Sivasspor mücadelesi.
Fenerbahçe'yi de Sivasspor'u da izliyoruz. Yani izliyoruz ama o kadar çok pozisyona giriyorlar ve o kadar çok pozisyon veriyorlar ki özellikle Fenerbahçe yine bu şekilde diyebiliriz. Sivasspor da aynı şekilde şampiyonluk yarışından da koptular ama en azından ilk dörtte kalıp potada kalıp Avrupa'ya gitmek için çabalarını devam ettiriyorlar. Tam kadro görünüyor. Yine herhangi bir sakatlık olmazsa Sivasspor. Ama Fenerbahçe'de Serdar Aziz'in cezası var biliyorsunuz. Mehmet Ekici ve Tolga Ciğerci de sakatlıklarından dolayı oynayamayacaklar ama defansa SOS veren Fenerbahçe'nin her maçta rakiplerine kim olursa olsun çok pozisyon veren Fenerbahçe'nin Sivas'tan da mutlaka gol yemesi olasıdır bana göre. Ve Fenerbahçe'nin de Sivas'a karşı gol atacağından şüphem yok benim. O yüzden 1.45 oranıyla burada da derken like yapmayı unutan varsa şurada Allah rızası için bir like yapın. Nefesimiz için ağzımız kuruyor burada. Yani bir like'larınızı alalım, bir yorumlarınızı alalım. Aynı fikirdeyseniz veya değilseniz etkileşim yapalım aşağıda yorumlarda. Katıl butonumuz da aşağıda, destekçilerimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Hem 7.50'likten hem de iPhone'cuların desteklerinden dolayı vergilerimizi sayenizde ödüyoruz. Teşekkür ediyoruz bütün destekçilerimize. Fenerbahçe Sivas maçında da karşılıklı gol var bekliyorum. 1.45 oranı var şu anda. Bunu da aynı saatte başlayacak olan Antalyaspor Alanyaspor mücadelesiyle birleştirebiliriz. Antalyaspor, kendimiz de Antalya'dayız. Antalyalıyız biliyorsunuz. Antalyasporluyuz hatta ama dengesiz bir takımımız var arkadaş. Yani en son oynadıkları bir kupa maçını hatırlıyorsunuz. Pozisyondan pozisyona girdiler. Bir türlü atamadılar. Alanyaspor 4-0 yendi. 5'i de attı hatta, varla iptal oldu ama Antalyaspor'un da en az 2-3 gol atacağı pozisyonları vardı. Hakan Özmert gibi önemli bir oyuncu cezalı Antalyaspor'da orta sahada. Yine Mukairu cezalı ileri uçta. Ama yine de biliyorsunuz Antalyaspor'un kadrosunda yine kreatif oyuncular var. Ne kadarı oynar bilmiyoruz. Şu an sakatlık görünmüyor. Podolski, Sinan Gümüş gibi. Özellikle bu tür oyuncular, yine Blanco gibi oyuncularla Hamilton'un da katkılarıyla burada gollere katkıda bulunabilirler. Alanyaspor'un da yine bir iki tane gol atacağını düşünüyorum. Gollü, zevkli, tempolu mücadele bekliyorum. İki takım da rahat görüntü içerisinde ve şu anda 1.50 gibi oranıyla 2.5 üst denenebilir. 2-1-2, 2-3-1 böyle bol bol gollü zevkli bir maç bekliyorum. Ben yine kupadaki gibi özellikle bir maç bekliyorum. İnşallah öyle geçerse. Pardon, ben Bodo Glimt'le Fenerbahçe, doğru 5. maç Bodo Glimt maçıydı. 2.5 üst, 6. maç Fenerbahçe Sivas karşılıklı gol var. Bu ikisini kombinlerseniz yine bir kupon halinde 1.90 oran yapıyor. 7. maçımız Antalya Alanyaspor'a 2.5 üst dedik. Bunu da 8. maçımızla kombinlersek güzel bir oran elde ediyoruz. Yani ikili oynayanlar için güzel. Bana göre güzel değil de ben daha çok biliyorsunuz 2.5 üste çıkmaya çalışıyorum ama ligin son zamanlarında böyle yapmamız lazım gibi sanki. Herkes böyle yapıyor. Biz de bir deneyelim bakalım. Napoli-Milan mücadelesi son mücadelemiz. Milan'ın inanılmaz bir son maçı var ki açın izleyin Juventus maçını arkadaşlar. Bein Sports'un internet adresinden Juventus 2-0 öne geçmişken Hele de penaltı oluyor. Cristiano Ronaldo İbrahimovic'e bakıyor. İbrahimovic penaltı kullanacak. Kalecisine gaz veriyor işte, kurtarırsın sen bunu, biliyorsun nereye atacağını filan falan gibilerinden. İbrahimovic de gayet soğukkanlı bir şekilde geliyor topun başında. Golünü atıyor, sonra dönüyor şöyle bir Cristiano Ronaldo'ya bir gülüş yapıyor ama orada tatlı bir bakışma, gülüşmeler oluyor. Güzel bir enstantane oluyor. Milan 2-0'dan 4-2 çeviriyor. Yani son zamanların formda ismi, formda takımı Milan ki Roma'yı yendi, Lazio'yu yendi, gol yemeden üstüne bir de Juventus'u yendi. Daha ben ne yapayım dercesine Avrupa potasına da iyice yaklaştı. Önünde Napoli, Roma gibi takımlar var ama hala ligin bitmesine şurada 7 hafta var ve bırakın UEFA Avrupa Ligi'ni hala yeter mi bilmiyorum. Çok fark var gerçi, Inter'e yetişemeyebilir ama en azından Avrupa'ya gidecektir bu performansıyla diye düşünüyorum. Ve pandemi sonrası Napoli'yi de gördük. Yani onlar da iyi gidiyorlar ama Atalanta gibi formda bir takımla karşılaştıklarında 2-0 yenildikleri gibi şimdi Milan gibi formda bir takımla karşılaştıklarında da sanki bocalayabilirler ama yine de gollerini atabilirler diye düşünüyorum ben. Tam kadro görünüyorlar çünkü Milan'da defansta Musacchio yine sakat ve Castillejo orta sahada sakat. Bundan dolayı iki takımdan da yine goller beklediğim zevkli 1-1-2-2 civarında dönecek bir mücadele bekliyorum. Belki 1-2, 2-3 gibi. Milan sanki biraz daha ağır basıyor, sürpriz yapabilir ama karşılıklı gol varımız gelecektir. Yine Antalyaspor, Alanyaspor'un 2.5 üstüyle Napoli Milan'ın karşılıklı gol varını birleştirdiğimizde 2.25 gibi ideal bir oran yapıyor. Yeterli diyenler bunu da ikili olarak alabilirler. Yani sırayla gittim, hani 1 ile 2'yi, 3 ile 4'ü, 5 ile 6'yı birleştirerek yapabilirsiniz ya da isterseniz 3-3-2 şeklinde kombinler yapabilirsiniz. Özellikle cumartesi pazar mutlaka alternatif kupon yapın, bütçenizi bölün. Ha, sistem kuponu demiştik değil mi? Doğru, ben de unuttum, aklımda bir şey var diyordum. Sistemde de şöyle şeyler çıkardım. Bakın siz de ara inceleyin. Aranızda çok güzel kupon tutturanlar var. Ben burada 6-7 tane maç veriyorum ama sistem 2-3-4 yapıyor mesela. Kafasına yatan 5 taneyi seçiyor, 3-4-5 yapıyor. Hani benim verdiğim maçlardan 2-3 tane yatıyor ama abi ben şöyle yapmıştım, çok güzel 300, 500, 700 kazandım. Ve 300-500 olunca da şey gibi oldu. Böyle siz de inceleyin. Ben bu sefer 7 maç çıkardım sizlere. 7 tane berabere bitebilecek, potansiyel beraberlik olabilecek maçlar düşünüyorum. Bu 7 taneden 4 tanesi gelse zaten 3-4-5 yapsanız yine iyi paralar kazanırsınız. Kupon şansı çok önemli. Her zaman dediğim gibi inşallah kupon şansınız yanınızda olur o gün ve inşallah aynı fikirde olduğunuz maçlardan işte istiyorsanız 4 tane alın 2-3-4 yapın, ister 5 tane alın 3-4-5 yapın. Hemen önerilerime geçeyim ben. İlk maçımız, çok uzatmayacağım zaten. Sadece not alın. Yönetmenim de bu sırada ekrana yazar zaten şuraya. Çünkü 7 maç söyleyeceğim. Bültenimde olmayan normalde ama berabere bitebileceğini düşündüğüm maçlar. Wolverhampton Everton mücadelesi tipik bir 1-1'lik veya 0-0'lık maç gibi geliyor bana. Saat 14'te pazar günü.
0 diye düşünüyorum ben bunu. 2.75 oranı var. Thun Xamax mücadelesi yine bültenimizde vardı. Karşılıklı goller yine 1-1 bitebileceğini, berabere bitebileceğini düşündüğüm maçlardan biri. Güvenmiyorsanız çıkarabilirsiniz ama bunun da 3 oranı var. Beraberlik denemesi yapılabilir. Tottenham Arsenal mücadelesi. Bunu ben şu anda Toto videomuzu dinleyenler orada hani ben Toto açısından 1 ya da 2 deneyelim demiştim. Ama aslında beraberlik ağır basıyor. Aslında bütçesi olanlara da kapatın demiştim. Ya bu maç 3 ihtimalli bir maç ama beraberlik sanki olabilir. Denenebilir en azından yani. Pazar bültenine baktığımızda beraberlik denenebilecek maçlardan biri. O yüzden 2.95 orandan Tottenham Arsenal'i de ben 0 olarak aldım. Üçüncü maçımız da bu. İspanya'da Leganes Valencia mücadelesi yine çok uzatmayacağım. Baktığımız zaman performanslarına yine her iki takımı da beraberlik üzmez, üzmez gibi 2.70 orandan bunu da berabere tutuyorum. Bournemouth Leicester City mücadelesi yine son oynadıkları performanslara baktığımızda Bournemouth'un acil puanlara ihtiyacı var ki en son Tottenham karşısında izledik. Aynı performansı gösterirse burada Leicester'a karşı da bir sürpriz yapabilir. Çok yüksek oranıyla 3.20 orandan beraberlik denenebilir. Ya bu maçta handikap 0 ile 0 arasında kaldım. Hani Leicester tek farklı alabilir mi? Ama Bournemouth'un en son Tottenham'la oynadığı mücadeleyi izledikten sonra Leicester'a da zorluk çıkarabilir gibi geliyor bana. O yüzden bir 0 denemesi yapılabilir ama kafanıza yatmıyorsa hani zaten buradan bir iki tane çıkarın diyorum ya. Kafanıza yatıyorsa deneyebilirsiniz. 3.20 oranıyla maç sonu 0, bunu da düşünüyorum. Fenerbahçe Sivas maçının yine 1-1 bitebileceğini düşündüğüm için bunu da 0 olarak aldım. 3.15 gibi yüksek bir oranı var. Ve son olarak Napoli Milan maçında bakın bunu iyi değerlendirin. Bunu son olarak veriyorum. Az önce yorumlarken de dediğim gibi Milan'ı sanki son performansıyla bir tık daha önde görüyorum. 2.90 oranı var. 2 derseniz beraberliğe de yakın. 0 mı 2 mi 0 mı 2 mi derken hani madem 0 kuponu yaptım 0 yazayım dedim. Aslında arada kaldım dediğim gibi. Ya 0 koyun ya 2 koyun. Artık 0 koyanlar mı tutturur, 2'ler mi yatar bilmiyorum ama sistem yapacağımız için zaten ben 7 maç önerdim şu an sizlere. 3 4 5 6 7 yaptığınızda, pardon özür diliyorum. 4 5 6 7 yaptığınızda kupon bedeli 64 lira oluyor bütçesi olanlar. Tamamı gelirse 14.000 gibi muazzam bir rakam ama 4 tanesi tutarsa da yine güzel para verir gibi, en azından amorti eder gibi. Ama istemeyenler 1-2 maç çıkarıp dediğim gibi 2-3-4 ya da 3-4-5 yapabilirler. Şimdilik benden bu kadar. Pazar gününüz inşallah mutlu, keyifli ve bol kazançlı geçer diyelim. Pazartesi de yine sürpriz bir fantazi sistem kuponum olacak sizlere. Like ve yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Kupon şansınız bol olsun inşallah efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.